Merhaba arkadaşlar, ben Sayit Atik. Geçen çalışmamızda faktöriyel konusunu işleyeceğimizi söylemiştik ve karşınıza geldik. Faktöriyele baktığımızda sanki amuda kalkmış i harfiyle gösteriliyor. Hızlı bir şekilde geçeceğim arkadaşlar. 0 faktöriyel 1, 1 faktöriyel 1 bunlar hipotezdir, kabul edilmiştir. 2 faktöriyel 2 çarpı 1, 3 faktöriyel 3 çarpı 2 çarpı 1, 4 faktöriyel 4 çarpı 3 çarpı diye gidiyor. Yani bir doğal sayının faktöriyeli kendisinden 1'e kadar olan sayıları boy sırasına dizerek çarpmakmış. Ancak 2 faktöriyelden 5 faktöriyele kadar olan sayıların eşitlerini bilirseniz soru çözerken pratiklik yaşarsınız. Şimdi burada faktöriyelli bir ifadenin küçükleri cinsinden yazılışını ifade etmeye çalıştım arkadaşlar. 7 faktöriyel 7'den 1'e kadar olan sayıların çarpımı, 5 faktöriyel de 5'ten 1'e kadar olan sayıların çarpımı. O zaman ben 7 faktöriyeli 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel olarak yazabilirim. Sonra 4'ten 1'e kadar olan sayıların çarpımı 4 faktöriyel. O zaman ben 7 faktöriyeli 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel. Sonra 7 ile 6'yı ayırdığımızda şu şekilde 7 faktöriyel 7 çarpı 6 faktöriyel olacak. O zaman bunu da bu şekilde yazdık. Yani bir ifadeyi kendisi ve kendisinden öncekilerin faktöriyeli olarak ifade ettiğimiz zaman bir küçüğüne, kendisi ondan önceki ve onunla öncekinin faktöriyeli dediğimizde iki küçüğüne benzetmiş oluruz. Örnek 9 faktöriyel 10 faktöriyel bölü 11 faktöriyel eksi 10 faktöriyel işleminin sonucu nedir demiş. 10 9'a 11'de 10'a yakın arkadaşlar. O zaman ben 10 faktöriyeli 10 çarpı 9 faktöriyel, 11 faktöriyeli de 11 çarpı 10 faktöriyel diye yazabilirim. Bu durumda yukarıda 10 tane 9 faktöriyel, bir tane 9 faktöriyel de burada var. 10 tane 9 faktöriyel, bir tane 9 faktöriyel de burada var. 11 tane 9 faktöriyel. Aşağıya geldiğimizde 11 tane 10 faktöriyelden bir tane 10 faktöriyel gittiği zaman 10 tane 10 faktöriyel kalacak. 10 faktöriyeli 9'a benzettiğimde o zaman ben bunu 10 çarpı 9 faktöriyel diye yazdım. 9 faktöriyeller değişti. 11 bölü 100 yani 0, 11 oldu.
N nedir demiş. Önce rasyonel sayılarda bölme işlemi olduğundan ikinci kesiri amuda kaldırdık. N artı 2 faktöriyel bölü n faktöriyel çarpı n eksi 1 faktöriyel bölü n artı 1 faktöriyel eşittir 17 bölü 15'miş. Arkadaşlar burada n artı 2 n artı 1'e, n de n eksi 1'e yakın. Hepsini n eksi 1 faktöriyele benzetmeye çalışırsak biraz daha fazla zaman harcarız. O zaman sayıyı kendisi ve kendisinden öncekinin faktöriyeli. N'i kendisi kendisinden öncekinin faktöriyeli çarpı n eksi 1 faktöriyel n artı 1 faktöriyel. N artı 1'ler n eksi 1'ler uçuştuk gittikten sonra 17 bölü 15'ti. Sol taraf yukarıda n artı 2 aşağıda n eşittir 17 bölü 15. Bunun üzerinde daha önce durmuştum arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yapmıyoruz. Sol tarafın farkı 2, sağ tarafın farkı 2. Öyleyse n eşittir 15. Evet. Test kaynaklarında çok fazla karşılaşırsınız. Ben 18 ile bölümünden kalan nedir diye sordum sormasına da bir de ayrı bir madde bu sayının birler basamağı kaçtır diye bir ifade kullandım. Şimdi birler basamağı kaçtırdan başlayalım. 0 faktöriyel 1, 1 faktöriyel 1, 2 faktöriyel 2, 3 faktöriyel 6, 4 faktöriyel 24, 5 faktöriyel 5 çarpı 4 çarpı 6 faktöriyel 6 çarpı 5 çarpı, peki 5 faktöriyelini arkadaş 120. Birler basamağı ne? 0. Peki ben 6 faktöriyeli kullanırken 5'ten geçtiğimden dolayı yine ne gelecek birler basamağına? 0. Mesela anlaşıldı. O zaman bundan sonra birler basamağına hep 0 gelecek. Şurayı topladığımızda 30, birler basamağı 0. Öyleyse bu sayının birler basamağı şuradan gelen 4 olacak. Şimdi yukarıdaki sorumuza aynı maddeyi, aynı yöntemi kullandığımda 18 aslında 2 çarpı 9, 3 çarpı 6'dır. Ben aynı anda ta 0'dan 18'e kadar gidene kadar 3 ile 2'nin çarpımı, 3 ile 2'nin çarpımı ya da 2 ile 9'un çarpımını yakalayabilirsem mesele yok. 0 faktöriyel, 1 faktöriyel, 2 faktöriyel, 3 faktöriyel, 4 faktöriyel, 5 faktöriyel, ulan kaçtı da kaçtı ya, 7 faktöriyel devam edip gidecek. Arkadaşlar şu 6'dan 1'e kadar sayıların çarpımı olduğu için şu arada bir yerde 3 var. O zaman 18'e ulaşır. Öyleyse bu gitti.
5 faktöriyel 120, 4 faktöriyel 24, 6, 2, 1 birden daha 2 geldi. Şöyle topladığımızda hepsini bir arada. Burası zaten 30 etti. Burası 4 etti. Öyleyse 34 etti. 120 ile toplarsak 154 etti. 154'ü 18'e bölersek kalanı buluruz. Ya da 18'in katlarından örneğin bir 90'ı atalım, 64 kalır. Sonra 64'ten 18'in katı 54'ü atalım. Daha pratik olarak ne deyiverirmişiz? 10 dermişiz. Gönderdim gitti. Evet. Dikkat edilmesi gereken bir soru. Sağlayan doğal sayıların toplamı nedir demiş. Benim kuzucuklarım n-3 n-4'ten büyüktür. Benzetirim öyleyse der. Benzetir de n-3 çarpı n-4 faktöriyel bölü n-4 faktöriyel küçüktür 5. Yeişti. N-3 küçüktür 5'ten n küçüktür 8 der. Ve şöyle der. 7, 6, 5, 4, 3, 2 ta sıfıra kadar gider. Niye? Doğal sayı demiş. Doğal sayıların içinde sıfır da var. Ancak eksi sayıların faktöriyeli olmaz. Öyleyse n-3'ün pozitif, n-4'ün de pozitif ya da sıfır olması lazım. Peki küçük olan sayı sıfırsa büyüğü zaten sıfırdan büyüktür. Yani n-4 ifadesinin büyük eşittir 0. Dolayısıyla n'in büyük eşittir ne olması lazım? 4. Öyleyse eşit ve olunca gitti. Toplamı kaçtır diye sormuş. Şuradan 11, buradan 11 topladık 22. İşleminin sonucu kaçtır demiş. Yine benzetmeye çalışsak n'i n-3'e benzetiriz. Onu anladık da burayı nasıl benzeteceğiz? Yaklaşım tarzımız arkadaşlar, eksi sayıların faktöriyeli olmadığından 6 eksi 2n 0 ya da sıfırdan büyük. Şuradan da n eksi 3 0 ya da sıfırdan büyük. O zaman n 3 ve 3'ten büyük. Burada 2n karşıya geçince n 3 ve 3'ten küçük. Ya enteresan bir şey oldu. Hem 3'ten büyük hem 3'ten küçük. Bu mümkün değil. O zaman n sayısını kaç almamız lazım bizim? 3. N sayısını 3 aldığımızda yukarının payın birinci etabı 0 faktöriyel, 3 faktöriyel, 4 faktöriyel, eksi 3 çarpı 0 faktöriyel. 0 faktöriyelin ve 1 faktöriyelin 1 olduğunu söylemiştik. 1 olduğunu söylemiştik. 3 faktöriyel 6 ezberleyelim demiştik. 4 faktöriyel de 24. Öyleyse yukarısı 1 artı 6'dan 7, aşağısı 24'ten 3 çıktı 21. Sadeleştirdik 1 bölü 3.
Toplamı aşağıdakilerden hangisine bölünemez demiş. Bölünemez demiş. 16 15'ten büyük olduğu için 16'yı ben 16 çarpı 15 faktöriyel, yani küçük cinsinden yazdım. 16 tane 5, 1 tane 5. O zaman ne olur bu? 16 tane, 1 tane, 17 tane 15 faktöriyel oldu. 15 faktöriyel ne demek? 17 çarpı 15, 14, 13 nokta nokta gidecek. Şimdi sayının buraya bölünebilmesi için içinde buradaki ifadelerden birisinin olması lazım. Örneğin şu 7 ile 1'in toplamı 8 olduğu için 17 çarpı 11'dir. 17 aha var. 11 şu arada bir yerde var. O zaman bu bölünür. 143 13 çarpı 11'dir. 40, 13 zaten burada görünüyor. 1-2 kademe aşağıda o da var. Şu biraz çarpması zor gibi dura dursun. 91 13 çarpı 7 demek. 13'ün aşağısında 13 de var, 7 de var. Buna da bölünür. 38 ise 2 çarpı 19'dur. Burada bir sürü 2 olduğu halde 19 15'in aşağısında yok. 17'nin içinde yok. 19 asal olduğu için birden fazla sayının çarpımı olarak da yazamayız. Dolayısıyla biz hiçbir zaman 38'e ulaşamayız. E şıkkı 38'e bölünmez. İki basamaklı A ve B tam sayıları için olduğuna göre A eksi B farkı kaçtır demiş. Arkadaşlar kıyak bir çözüm atacağım. Ben içler dışlar çarpımı yaparsam A faktöriyel eksi 3 çarpı B faktöriyel 207 B faktöriyel olur. 3 çarpı B faktöriyele karşıya atarsam A faktöriyel 210 çarpı B faktöriyel oldu. Burada normalde B'ye 210'dan önce 209, sonra 210 başka sayıların çarpımları olarak yazılırsa aramaya gitmemiz lazımdı. Ancak ben şöyle bir şey düşündüm. Her tarafı B faktöriyele bölünce A faktöriyel bölü B faktöriyel eşittir 210 oldu. Ben 210'u arka arkaya gelen sayıların çarpımları olarak yazabilir miyim? Ona bakıyorum. 7 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 5. Aha yazılı. Aha yazılı. 3 ile 5'in çarpımı 15. 2 ile 7'nin çarpımı 14. Yani ben bunu 15 çarpı 14 diye yazabilirmişim. Dananın kuyruğunun koptuğu yer arkadaşlar. Ben bunun hem yukarısını hem aşağısını 13 faktöriyel ile çarparsam sonuç değişmez. Çünkü bunlar değişir.
Şimdi yukarıya 13 faktöriyele 14 ile 15'i de eklediğimizde burası 15 faktöriyel oldu. Yani A faktöriyel bölü B faktöriyel 15 faktöriyel bölü 13 faktöriyel. Öyleyse A 15, B 13, farkını sordu. Aha 2. İstenen çarpan bulma diye başlık attık. Şimdi istenen çarpan asal olmalı. Eğer asal değilse asallar cinsinden yazılmalı. Söz gelimi benden kaç tane 7 çarpanı var derse asal olduğundan dolayı sıkıntı yok. 10 sayısı asal değil. Kaç tane 10 vardır derse asallar cinsinden 2 çarpı 5. 15'i 3 çarpı 5. Aa, ben 8'i nasıl asallar cinsinden yazacağım? 8 de 2 üzeri 3. 16 da 2 üzeri 4. Şimdi asallar cinsinden yazdığımızda arkadaşlar büyük olana bölmemiz lazım. Daha az sayıda bulunur. Şimdi 43 faktöriyel üzerinde bir çalışalım. Mesela 3 sayısı asal olduğundan 43'ü böldük 3'e 14, böldük 3'e 4, böldük 3'e 1. Bunları topladığımızda arkadaşlar 1'den 43'e kadar olan sayıları çarptığımızda bunların içindeki 3 sayısı 14, 4, 1'den 19 taneymiş. Bunun içinde kaç tane 5 çarpanı vardır deseydi. Bu arada 5 arkadaşlar şuradaki 10 ile bağlantılı. Sayının sonuna 0 attığımızda 10 ile çarpıyoruz demektir. 5 daha azıcık olduğundan dolayı belirleyici olur. Yani biz 5'e böldüğümüzde aslında 43 faktöriyelin sonunda kaç tane 0 olduğunu da bulmuş olacağız. Şimdi 43'ü böldük 5'e 8, böldük 5'e 1, topladık 9. Yani 1'den 43'e kadar olan sayıları çarptığımızda biz 9 tane 5 çarpanı gelirmiş. Geldik 21'e. 21 asal değil. O zaman ne yapacağız? Asallardan yararlanacağız. Nasıl yararlanacağız? Şuraya çektim. 21 3 çarpı 7'dir. Az olan belirleyicidir. O zaman 43'ü tuttuk 7'ye böldük. 6 kere, bir daha bölünmez. Öyleyse cevabımız direkt 6 oldu. 8'i ise 2'nin küpü olarak yazacağız. Yani 43'ün içindeki ikileri bulacağız. Sonra bu ikileri üçerli üçerli paket yapıp 8'e dönüştüreceğiz.
Ayrı bir kağıt üzerinde alıyorum arkadaşlar. Adam bize 43 faktöriyel içinde kaç tane 8 çarpanı var demiş. Hatta bunu 43 faktöriyel 8 üzeri n çarpı m şeklinde de sorabilir. 43 faktöriyel bölü 8 üzeri n eşittir m şeklinde de sorabilir. Şimdi şuradan hareket ediyorum ben. 43 faktöriyelin içindeki 8 sayısını bulacağım. 8 de 2'nin küpü olduğundan dolayı ifademiz 43 faktöriyel bölü 2 üzeri 3n oldu. Şimdi 43'ün içindeki 2'leri bulacağım çünkü 2 asal. 43'ü böldüm 2'ye 21. 21'i böldüm 2'ye 10. 10'u böldüm 2'ye 5. Böldüm 2'ye 2. Böldüm 2'ye 1. Yani 43'ün içinde 31, 36, 39 tane 2 varmış. 39 tane 2 varmış. Peki 2 sayısı neydi? 3n'di. O zaman n ne geldi? 13 geldi. Eğer tam bölünmeseydi, örneğin 41 tane gelseydi tam kısmını alacaktık arkadaşlar. 13 virgül küsür. Bu da oradaki artık olan 2 sayısı demek. 2 tane 2 artmış. Oysa ki 8 için 3 tane lazım. Gönderdim gitti. 76 faktöriyel eksi 75 faktöriyel 10 üzeri n çarpı m. Yani bu sayının içinde kaç tane 10 çarpanı var diyor. Bu sayının içinde 10 çarpanı varsa ben bu sayının sonuna 0 atıyorum demektir. Ama 10 asal olmadığından dolayı 2 çarpı 5 belirleyici olan 5 oldu. Ne yapacağız öncelikle? Hemen 76'yı küçüğü olan 75 faktöriyel cinsinden yazdığımızda 75 faktöriyele x dersem 76x eksi x. O zaman 75 tane x kaldı. Yani 75 çarpı 75 faktöriyel 10 üzeri n m. Kaça böleceğim? 5'e böleceğim. Şimdi 75'i böldük 5'e 15. 15'i böldük 5'e 3. 3 15'e bölünmez. O zaman 75 faktöriyelin içinde 18 tane 5 varmış ya da 75 faktöriyelin sonunda 18 tane 0 varmış. Peki cevap 18 mi? Hayır. Niye? Çünkü buradaki çıplak 75'i 3 çarpı 25 yazarsam 2 tane de 5 buradan geldi. Yani n maksimum Garip bir kelime oldu ama en çok arkadaşlar 20 olurmuş. Peki en çok 20 olan n 20'de olur, 19'da olur, gitti de gitti, gitti de gitti, 2'de olur, 1'de olur, 0'da olur. Kaç farklı doğal sayı değeri demiş. 1'den 20 tane, aha bir de 0 özel. O zaman n'in alacak olduğu 21 tane farklı doğal sayı değeri varmış. 52 faktöriyel 6, 53 faktöriyel. Hemen 53'ü 52'ye benzetivereceğim. O zaman bu da 53 çarpı 52 faktöriyel olacak. 53 tane, bir tane de burada 54 tane 52 faktöriyel ama 27 asal değil. O da 3 üzeri 3n. Şimdi ne yapacağım ben? Bu sayının içindeki 3 sayısını bulacağım. Sonra üçer üçer paketten, her bir paketten 27 doğacak. Öyleyse 52'yi böldüm 3'e 17. 17'yi böldüm 3'e 5. 5'i böldüm 3'e 1. Bir daha da bölünmedi. Öyleyse topladığımızda 3n 17, 22, 23. Güzel. Şimdi n buradan ne gelir arkadaşlar? N 23'ü 3'e böldüğümüzde 7 kere 21, 2. Yani 2 ne yapıyormuş? Artıyormuş. Bu şu demek. 23 tane, 23 tane 3'ü 3, 3, 3, 3, 3, 3, nokta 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 3, 3, 3 ve 3, 3. Şimdi her üçerliden bir tane 27 doğarken buradan 9 geliyor. 27 oluşturmaya gücü yetmiyor. O zaman biz 23'ü direkt 3'e böldüğümüzde bölüm tam kısmı, yani şu üçlü paketlerden 7 tane varmış. Sorumuzun cevabı en büyük doğal sayı değeri 4 oldu. Çift tam sayı ise demiş. Aha, ben 103'ü 21'e nasıl benzeteceğim ki? Adamın kendisi benzer. Ama şöyle yapabiliriz ya. Eğer ben 23 faktöriyel parantezini alırsam birinci taraf 103 faktöriyel bölü 21 faktöriyel eksi 1 bölü 2 üzeri n olur. Şimdi buraya baktığımızda 21'den sonra bir sürü 2 olduğundan dolayı bu sayı çifttir. Çift sayıdan bir çıkarsa burası tek bir sayıdır. Öyleyse 23'ün içinde kaç tane 2 var ona bakmam lazım. Hemen 23'ü 2'ye böldük 11. 11'i 2'ye böldük 5. 5'i 2'ye böldük 2. 2'yi 2'ye böldük 1. Yani şuradan gelen sonuç 18 artı 1. Bu şu demek arkadaşlar. 23 faktöriyel içinde 19 tane 2 var. Ama bize soruyu sorarken bu sayının ne olmasını istemiş? Çift olmasını istemiş. Bu sayının çift olması için buradaki 19 tane 2'den bir tanesini yukarıyı çift yapması için iade ettim. Öyleyse sorumuzun cevabı 18 oldu. Evet. Unuttum mu diye düşünüyordum. Unutmamışım. Pandemik bir soru. 127 faktöriyel eksi 72 işleminin sonunda elde edilen sayının birler basamağından itibaren ilk 31 rakamının toplamı nedir demiş. Düz düşünelim. 127 faktöriyel sonunda bir sürü sıfır olan bir sayı. Sonra diyor ki bana bu sayıdan 72'yi çıkart diyor. 10'dan 2 çıktı 8, 9'dan 7 çıktı 2. Buradaki 9 aşağı, buradaki 9 aşağı, 9 aşağı, 9 aşağı. O zaman mesele şu oldu. Acaba bu sayının sonunda kaç tane sıfır var? Sıfır demek sayıyı 10 ile çarpmak, 2 çarpı 5'ten 5'e bölmek. 127'yi 5'e bölersek 25, 25, 25'i 5'e bölersek 5, 5'i 5'e bölersek 1. Yani bu sayının sonunda 31 tane sıfır varmış. Şimdi 31 tane sıfırdan 31 tane sıfırdan 2 tanesini ayırırsam ben 29 tane 9 oldu. Peki burası ne yaptı? 10 yaptı. 29 tane 9, 10'u da 9 artı 1 diye düşündüm. 30 tane 9 artı 1, 271. 3 kere 9 27 artı 1 toplamı kaçtır demiş. Sorumuzun cevabı 271. Arkadaşlar çalışmamız bitti. Bir sonraki videomuzda kısmet olursa üstel fonksiyon logaritmaya giriş yapacağız. Bitirip acilen dizi ve seriye başlayacağız. Beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bize ulaşamayan bizim çocuklar için abone olup yaymanız lazım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.